Evet arkadaşlar, Lazgin Kalı Hoca ben, Ezbersiz Edebiyat kanalıma hoş geldiniz. 2025 AYT Edebiyat serimizin yeni bir videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda Yeni Türk Edebiyatı'na giriş ve Tanzimat 1. Dönem Edebiyatı'nı sizlere anlatacağım. Ve hiç zaman kaybetmeden hemen başlıyoruz. Biliyorsunuz ki Yeni Türk Edebiyatı arkadaşlar 4 dönemde incelenir. Servet-i Fünun, Tanzimat dönemi, Servet-i Fünun dönemi, Milli Edebiyat dönemi ve Cumhuriyet dönemi olmak üzere arkadaşlar. Bizim ilk konu başlığımız Yeni Türk Edebiyatı'nda tabii ki de ilklerin olduğu edebiyat dönemi olan Tanzimat dönemi Türk Edebiyatı olacak. Tanzimat dönemi Türk Edebiyatı'na gelecek olursak arkadaşlar kurucusu Mustafa Reşit Paşa'dır. Yani Sadrazam Mustafa Reşit Paşa ve özellikle Şinasi'nin üzerinde çok büyük etki yaratan bir kişiliktir. Gazetecilik ön plana çıkmıştır bu dönemde çünkü yazılan eserlerin ve şiirlerin birçoğu arkadaşlar gazetelerde yayınlanmıştır. Yeni konular işlenmiş, yeni türler ortaya çıkmıştır. Yani mesnevi yerine roman, işte hiciv yerine eleştiri gibi kavramlar karşımıza çıkıyor. Ve bu dönemde konu bütünlüğü karşımıza çıkıyor. Divan edebiyatından farklı olarak. Aruz ve heceyi birlikte kullanıyorlar. Çünkü tamamıyla yeni Türk edebiyatı olmasına rağmen eskiyi hemen bırakamıyorlar arkadaşlar. Eskinin etkisindeler hala. Sadeleştirme çalışmaları başlıyor fakat çok fazla başarılı olamıyorlar. Bu dönemdeki bazı önemli gazeteler karşımıza çıkıyor. Tercüman-ı Ahval Tanzimat dönemi Türk Edebiyatı'nı başlatan gazetedir. İlk özel gazetedir arkadaşlar. Tanzimat Edebiyatı'nın başlatıcısı olan bir gazete. Tercüman-ı Hakikat Ahmet Mithat Efendi'nin tarafından yazılmıştır ve pek çok eser burada yayınlanmıştır arkadaşlar. Yaklaşık 50 yıl süren bir gazetecilik serüveni vardır bu gazetenin. Tasvir-i Efkar Şinasi'nin okul mahiyetinde çıkartmış olduğu bir gazetedir. Hürriyet gazetesi ise Ziya Paşa ve Namık Kemal'in Londra'da çıkartmış oldukları gazetelerdir arkadaşlar. Diyojen ise arkadaşlar ilk mizahi dergi olarak karşımıza çıkıyor. Muhbir gazetesi Ali Suavi hükümete sert eleştiri babında olduğundan dolayı daha sonra kapatılıyor. İbret gazetesi ise arkadaşlar Namık Kemal'in Vatan Yahut Silistre oyununun kapatılması nedeniyle bu gazete kapatılıyor arkadaşlar. Yani bizim için önemli olan gazeteler bunlar arkadaşlar. Daha birçok gazete var ama özellikle Tercüman-ı Ahval, Tasvir-i Efkar ve Tercüman-ı Hakikat gazetelerine lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar Tanzimat öncesi hazırlık evresi. Tanzimat öncesi hazırlık evresine gelecek olursak arkadaşlar bu dönemde birkaç tane paşa ve birkaç tane önemli kişilik karşımıza çıkıyor. Hazırlık döneminde Akif Paşa arkadaşlar klasik Türk Edebiyatı'nın son temsilcisi olarak kabul edilir arkadaşlar. Adem Gazetesi adlı bir gazetesi vardır. Sadullah Paşa 19. Asır Manzumesi ve Göl adlı eserleri vardır. Musameretname yazar eserde çok sıklıkla karşımıza çıkar. Dikkat edelim. İlk öykülerden kabul edilir. Giritli Aziz Efendi, Muhayyerat-ı Aziz Efendi adlı altında. Yani bunlar aslında ilk hikaye örnekleri arkadaşlar. Tasviri efkarla bir şey.
Letaifi Rivayetle birlikte, çok özür dilerim arkadaşlar. Ahmet Cevdet Paşa biliyorsunuz ki ilk medeni kanunu çıkartan kişidir. Bir de birçok ilkler var. Bunların hepsini vermeyeceğim arkadaşlar. Sadece birkaç tanesini okuyacağım. İşte ilk edebi roman İntiba, ilk realist roman, onun dışında ilk yerli tiyatro, sahnelenen ilk tiyatro, ilk pastoral şiir, hepsi Tanzimat döneminde. Yani Tanzimat dönemi arkadaşlar her anlamda ilklerin yaşandığı ve yeniliklerin yaşandığı bir dönem olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi gelelim asıl önemli konumuz Tanzimat birinci dönem arkadaşlar. Tanzimat birinci dönem ve ikinci dönem olmak üzere iki ayrı dönemde karşımıza çıkıyor. Birinci dönemde sanat toplum içindir. İkinci dönemde ise arkadaşlar sanat sanat içindir. Birinci dönemin genel özelliklerine baktığımız zaman klasizm ve romantizm akımları burada etkili oluyor arkadaşlar. İkinci dönemde ise realizm ve naturalizm akımları karşımıza çıkıyordu. Sanat toplum içindir. Sanatçılar hep ikililik içindedir. Eski edebiyatı devam mı ettirelim, yeni edebiyatı mı savunalım şeklinde sürekli bir ikilem içindeler. Yani hem eskiyi işliyorlar hem yeniyi işliyorlar. Yeniyi işlerken eskiden nefret ediyorlar. Sonra vazgeçip tekrardan eskiye gidiyorlar arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde başarıya ulaşamıyorlar bu konuda. Dilde sadeleştirme çalışmaları başlatılıyor fakat başarılı olamıyorlar. Biçim olarak eskiye bağlı kalınmış ama konu olarak yeni konular işlenilmiş. İşte vatan, hürriyet, kanun, hak, adalet gibi kavramlar ilk defa burada karşımıza çıkıyor. Ve gelelim temsilcilerine. Yani Tanzimat birinci dönem şöyle arkadaşlar. Sanatı toplum için yapıyoruz. Klasizm, romantizm ve sanatçılar hep bir ikilik içerisinde arkadaşlar. Temsilcilerine gelecek olursak tabii ki de ilk temsilcimiz Şinasi. Şinasi ilklerin şairi. Yani bu dönemin aslında Rönesans sanatçısı olarak da karşımıza çıkıyor. Klasizm ve komedi bizim için anahtar kelimelerdi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Şair Evlenmesi komedi tarzında yazılmış bir tiyatro ve Türk Edebiyatı'ndaki ilk yerli tiyatro. Yani Şinasi ile ilgili arkadaşlar anahtar kelimelerimiz La Fontaine, komedi, şair evlenmesi ve klasizm. Eserlerine gelecek olursak arkadaşlar, Şair Evlenmesi ilk yerli tiyatrodur. Kahramanlarımız Kumru ve Müştak, görücü usulüyle evlilik arkadaşlar karşımıza çıkıyor. Tercüman Ahval ilk özel gazete, Tasvir-i Efkar ise tek başına okul mahiyetinde çıkartmış olduğu bir gazete. İlk makaleyi yazmıştır arkadaşlar Tercüman-ı Ahval Mukaddimesi. İlk atasözü derlemesini yapmıştır Durubu Emsal-i Osmaniye. Şiirleri de arkadaşlar Tercüme-i Manzume, Muntahabat-ı Eşar. Yani Şinasi ile ilgili bilmeniz gereken şair evlenmesi, klasizm, komedi ve La Fontaine arkadaşlar. Gelelim diğer ikinci sanatçımıza, yani Namık Kemal'e. Namık Kemal'in bütün tiyatroları arkadaşlar dram türündedir. Şinasi'nin tiyatrosu ise arkadaşlar komedi türündedir. Vatan şairi olarak bilinir. Anahtar kelimelerimiz tabii ki de Victor Hugo, dram ve romantizm. Romantizmin edebiyatımızdaki en önemli temsilcisi. Tiyatroları oynanmak için değil, Tiyatroları oynanmak için yazmıştır arkadaşlar. Abdülhak Hamit Tarhan, yani ikinci dönem sanatçılarından olan Abdülhak Hamit Tarhan ise oynanmak için değil okunmak için yazar tiyatrosunu. Encümeni Şuara üyesidir arkadaşlar ve tiyatro için şu ifadeyi kullanır. Eğlencelerin en faydalısıdır. Yani bizim Namık Kemal'le ilgili bilmemiz gereken vatan şairi, romantizm Victor Hugo, onun dışında Osmanlıcılık fikri arkadaşlar unutmuyoruz ve tiyatroları oynanmak için yazmıştır. Yani vatan şairi olarak bilinen NamıkKemal romantizmin etkisinde Victor Hugo'dan etkilenmiştir. Onun dışında arkadaşlar tiyatrolarını oynanmak için yazmıştır ve Osmanlıcılık fikrini savunmuştur. Eserlerine gelecek olursak arkadaşlar İntibah biliyorsunuz ki ilk edebi romandır arkadaşlar. Kahramanları Ali Bey, Dilaşub ve Mahpeyker. Ali Bey'in uygunsuz hayat süren Mahpeyker'e kapılması ve Dilaşub adlı bir cariyeye aşık olma serüveni anlatılır. Dramla bitiyor arkadaşlar aynı zamanda. Cezmi ise Türk-İran Savaşı'nı anlatır. Kahraman Cezmi ve Adil Giray'dır. Unutmuyoruz ilk tarihi roman. Tiyatrolarına gelecek olursak Vatan yahut Silistre sahnelenen ilk tiyatro arkadaşlar. Bu tiyatrosu yüzünden Namık Kemal'in İbret adlı gazetesi kapanıyordu. İslam Bey ve Zekiye bizim için önemli kahramanlardı bu tiyatronun. Akif Bey Sinop baskınını anlatır. Kötü karakter Dilruba ve trajik olayları anlatır. Gülnihal ise arkadaşlar kahraman Kaplan Bey'dir. Şöyle karakterlerini de çizelim çünkü bazen karakterleri veriyor arkadaşlar. Halka zulmeden bir sancak beyi etrafında oluşmuştur. Yani Kaplan Bey halka zulmeden bir kahramandır ve bunun etrafında şekillenen bir oyundur. En önemli oyunlarından birisi de Zavallı Çocuk'tur. Victor Hugo'nun Hernani adlı piyesinden etkilenmiştir. Verem hastalığı, görücü usulü evliliği anlatıyor. Celalettin Harzemşah ise arkadaşlar tarihi bir tiyatrodur ve Namık Kemal'in en uzun arkadaşlar tiyatrosudur. <clears throat> Eserleriyle ilgili birçok görüşleri arkadaşlar bu Celalettin Harzemşah adlı eserin ön sözünde vermiştir. En başarısız oyunu ise Karabela'dır. Onun dışında eleştiri yazıları vardır. Tarihi Harabat ve Takibi arkadaşlar Ziya Paşa'nın Harabat adlı eserine karşı yazmıştır. Evrak-ı Perişan, Devri İstila, Barikay Zafer, Kanice ise tarih kitaplarıdır. Yani Namık Kemal ile ilgili bilmemiz gereken vatan şairi, romantizm, Victor Hugo, Osmanlıcılık fikri ve tiyatro arkadaşlar tamamı dram türündedir. İntibah ilk edebi roman, Kahraman Ali Bey Dilaşub, Cezmi Türk-İran Savaşı'nı anlatan ilk tarihi romanımız. Vatan Yahut Silistre sahnelenen ilk tiyatro. Akif Bey arkadaşlar Sinop baskınını anlatıyor. Gülnihal'da ise arkadaşlar halka zulmeden Kaplan Bey anlatılıyor. Zavallı Çocuk'ta ise verem hastalığı, görücü usulü evlilik. Celalettin Harzemşah tarihi bir romandır ve en uzun, pardon tarihi bir tiyatrodur Ve en uzun eseridir arkadaşlar. Karabela en başarısız oyunu Mekan Hindistan'dır. Tarihi Harabatı ve takibi ise Ziya Paşa'nın Harabat adlı eserlerine karşı yazmıştır arkadaşlar. Gelelim diğer bir tanzimat sanatçımız olan Ziya Paşa'ya. Ziya Paşa arkadaşlar daha çok Namık Kemal'le birlikte ismi anılan önemli bir temsilcimizdir. Ziya Paşa'nın anahtar kelimeleri tabii ki de bu devrin en önemli terkibi bent ve tercihi bent yazarı, halk filozofu ve hiciv ustası olarak da bilinir. Eski yeni ikilemini en çok yaşayan kişidir. Yani bir eskiyi anlatıyor, bir yeniyi anlatıyor. Dolayısıyla arkadaşlar Tanzimat birinci dönemin önemli özelliklerinden birisi de neydi? Sanatçılar eski ve yeni arasında sürekli gidip gelip gidip geliyorlardı. Bakın, bunlar bizim için önemli. Neden biliyor musunuz? Size diyelim ki bir eser verdi. Bir paragraf çıktı karşınıza diyelim ki sorudan. Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Jean-Jacques Rousseau'nun etkisindedir diyorsa Ziya Paşa. La Fontaine'in etkisindedir diyorsa cevabımız Şinasi olacak. Victor Hugo'nun etkisindedir diyorsa cevabımız NamıkKemal olacak. Eğer direkt diyorsa ki Molière'in etkisinde tiyatroları yazmıştır, o zaman Ahmet Vefik Paşa olacak. Lütfen bu yabancı yazar isimlerini de unutmuyoruz arkadaşlar. Anahtar kelimeleri yani terkibi bent, tercihi bent gördüğünüzde Ziya Paşa, hiciv ustası gördüğünüzde Ziya Paşa, Jean-Jacques Rousseau gördüğünüzde direkt olarak Ziya Paşa diyeceksiniz. Önemli birkaç tane eseri var arkadaşlar. Harabat adlı eserinde divan edebiyatını savunur. Bunun üzerine NamıkKemal de yeniyi savunan Tahribi Harabat'ı yazıyor arkadaşlar. Şiir ve İnşa adlı eserinde halk edebiyatını savunuyor. Eşar Şia Ziya'nın şiirlerinden oluşur. Zafername ilk eleştiridir. Ali Paşa'nın Girit'i kaybetmesi üzerine yazmış olduğu bir düz yazısıdır. Rüya İlk Mülakat Defteri Amal ise arkadaşlar anı tarzında yazılmış bir eserdir. Şemsettin Sami'ye gelecek olursak anahtar kelimelerimiz dil ve sözlük tabii ki de. Dil ve sözlük alanında birçok önemli çalışmalar yapmıştır. Orhun yazıtları ve Kutadgu Bilig üzerine araştırmalarıyla tanınmış önemli bir şahsiyettir. Yani biz nasıl ki Ziya Paşa'da anahtar kelime terkibi bent ve tercih bent dediysek, Şemsettin Sami'de ise arkadaşlar anahtar kelimemiz dil ve sözlük çalışmaları. Önemli bir eseri var arkadaşlar. Taşuku, Talat ve Fitnat. İlk yerini romandır. Ali Bey'in bilmeden evlendiği kişinin kendi kızı olduğunu öğrenmesi sonucu dramatik olayların yaşanması ve ikisinin de ölmesi anlatılıyor arkadaşlar. Bir de birkaç tane tiyatrosu var. Besa Yahut, Ahde Vefa, Arnavut geleneklerini anlatılıyor. Gave, Demirci Gave'yi anlatıyor arkadaşlar. Yani İran mitolojisinde karşımıza çıkan Dahak'ı anlatan bir eser aslında. Kamusu Türk'ü Türkçeden Türkçe'ye ilk sözlük arkadaşlar. Çok önemli bir sözlüktür. Özellikle edebiyat bölümünü okursanız üniversitede bu sözlüğü mutlaka size aldırtacaklar. Kamusu Alam ise arkadaşlar ansiklopedik alanda yazılmış önemli bir eserdir. <clears throat> Ahmet Vefik Paşa'ya gelecek olursak Molière anahtar kelimelerimiz adapte tiyatrolar yazmıştı arkadaşlar. Milliyetçilik fikrini savunmuş, halk edebiyatından ve folklordan etkilenmişti. Paşa olduğu sırada da arkadaşlar Bursa'da bir devlet tiyatrosu kurmuş kendisi. Önemli eserleri var. Lehçe-i Osmani, Zoraki Nikah, Zoraki Tabip. Özellikle Zoraki Nikah ve Zoraki Tabip şıklarda çok karşımıza çıkar. Lehçe-i Osmani arkadaşlar yine karşımıza çıkan önemli eserlerden birkaç tanesi. Gelelim arkadaşlar son yazarlarımıza. Ahmet Mithat Efendi arkadaşlar bu dönemin en önemli roman yazarıdır. Aynı zamanda bu dönemin en üretken yazarı olarak karşımıza çıkıyor. Yazı makinesi Hacı Evvel olarak bilinir. Yani ilk öğretmen. <clears throat> 200'den fazla eser yazmıştır ve kadın haklarına değinen ilk tanzimat sanatçısıdır. Eserlerine gelecek olursak eserleri bizim için önemli arkadaşlar. Çünkü roman özeti olarak da karşımıza çıkabiliyor bazen. Dekadanlar adlı makalesini Servet Fünun'u eleştirmek için yazmıştır. Eserlerine gelecek olursak Felatun Bey ile Rakım Efendi yanlış batılılaşmayı anlatır. Kahraman Felatun ile Rakım'dır. Unutmuyoruz. Hasan Mellah ve Hüseyin Fellah adlı romanları ise macera kitaplarıdır. Müşahedat 2015 KPSS ÖABT alanında edebiyatta alanında çıkmış bir eserdir. Aynı şu şekilde bir ifade geçiyordu. Naturalist tek eseridir diye bir ifade gelmişti. O da Müşahedat, yani otobiyografik bir roman aynı zamanda Ahmet Mithat Efendi'nin kendisini anlatıyor. Esrar-ı Cinayet ilk polisiye romandır. Henüz 17 yaşında kadın sorununu anlatır ve Kalyopi karakteri üzerinden. Kalyopi 17 yaşında genç bir kız, kötü yola düşmesi anlatılıyor. Bahtiyarlık köy konulu bir romandır. Jön Türk, Paris'te bir Türk, Dürdane Hanım. Yani burada özetini vermiş olduğum romanlar bizim için önemli olan romanlar arkadaşlar. Unutmuyoruz. Onun dışında Çengi, Eyvah, Çerkez Özdenler arkadaşlar. Bizim için onun tiyatroları, yani tiyatrolarından ziyade daha çok siz romanlarına odaklanırsanız çok rahat bir şekilde çözersiniz. Onun dışında Avrupa'da bir Cevelan bizim için direkt olarak gezi yazısı olarak karşımıza çıkacak. Gelelim Direktör Ali Bey'e arkadaşlar. Direktör Ali Bey'in anahtar kelimeleri mizah ve tiyatroydu. Diyojen'de yazılar yazılmıştı. İlk mizahi dergi. Kokona Yatıyor, Ayyar Hamza, Geveze Berber önemli tiyatrolarıydı. Mizancı Murat'ın ise en önemli eseri arkadaşlar Turfan'da mı ya da Turfa mı? Aslında ütopik bir roman arkadaşlar. İşte gelecekteki Türkiye'nin nasıl olmasının gerektiğini anlatan bir eser. Bir de Mizan adlı gazeteyi çıkartıyor arkadaşlar. Şöyle toparlanmak gerekirse Tanzimat Edebiyatı'nı arkadaşlar, bizim için Tanzimat Edebiyatı önemliydi. Neden önemliydi arkadaşlar? Çünkü yeni Türk Edebiyatı'nın başlatan bir dönemdi bu dönem. Dolayısıyla bizim için çok çok önemli bir dönem olarak karşımıza çıkıyordu. Şöyle toparlamak gerekirse arkadaşlar, birçok alanda ilkler bu dönemde karşımıza çıkıyor. Namık Kemal'e gelecek olursak romantizm, Victor Hugo ve romantizm karşımıza çıkacaktı ve bütün eserleri dram türündeydi. Ziya Paşa ile ilgili anahtar kelimelerimiz arkadaşlar tabii ki de Tercih Bent, Tercih Bent ve Jean-Jacques Rousseau'ydu. Şinasi arkadaşlar La Fontaine, komedi, klasizm anahtar kelimelerimizdi. Direktör Ali Bey mizahi anlamda karşımıza çıkıyordu. Şemsettin Sami'nin anahtar kelimesi ise arkadaşlar dil sözlük çalışmaları. Ahmet Mithat Efendi'nin anahtar kelimeleri ise arkadaşlar yazı makinesi, Hace-i Evvel, kadın hakları ve onun dışında Tercüman-ı Hakikat adlı eseri. Onun dışında bilmemiz gereken Ahmet Vefik Paşa ise arkadaşlar anahtar kelimelerimiz Molière, adapte tiyatrolar, folklor gibi kelimelerdi. Yani bu şekilde ezberlerseniz soruları çok rahat bir şekilde çözersiniz. Ben çok fazla detayda girmedim arkadaşlar ama videolarda zaten yazarların altında birden fazla madde de var. Siz onlara tekrardan bakabilirsiniz. Ama size anlatmış olduklarım yeterlidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.